İkinci kez sorun aşıldı. Birkaç yüz hayvan bu geçiş sırasında boğuldu. Diğer arkadaşlarını ya da 200 metre ileride uyuyan hipopotamları rahatsız etmek istemezmişçesine sessizce öldüler. Antiloplar yeşil alana varıncaya kadar ilerlemeye devam edecek. O bölgeye varmadan önce yeniden nehirle karşılaşacaklarından haberdar değiller. Ve işte o zaman sularını başka memelilerle paylaşmayı reddeden hipopotamlarla da karşılaşacaklar.